Sayın Başkanım, şimdi son günlerde e, sokak köpeklerinin özellikle uyutulması meselesi gündemde. Siz bu gündem yokken aslında bir çalıştay düzenlediniz. Göreve gelir gelmez yaptığınız ilk çalışma buydu. E, bu soru bu anlamda e, daha kıymetli oluyor. Şimdi sokak hayvanları ile ilgili şu günlerde nasıl bir e, çalışma içerisindesiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, tabii ki bir yeni bir yasa çıktı. Bu resmi gazetede yayınlandı. Dolayısıyla yasallaştı. Tabii burada bizim belediyemize, belediye başkanına ve meclis üyelerine olmak üzere bir yaptırım söz konusu. Fakat ben açık yüreklilikle söyleyeyim, ben Allah'ın verdiği canı ben alamam. Dolayısıyla bu konuda kimse benden böyle bir şey beklemesin. Ben e, öldürmeyi değil, yaşatmayı tercih ediyorum. Yaşatmak için elimden geleni yapıyorum. E, bu anlamda da biz e, Tarsus Belediyesi olarak biliyorsunuz, daha bu yasa hiç gündeme gelmeden önce e, biz Veteriner Hizmetleri Müdürlüğümüz e, bünyesinde bir çalıştay yaptık. Bu çalıştayın raporları bitti, sonuçlandı. Buna istinaden ne yapabilirizin hesabına gittik. Tabii arkasında bu gündem maddesi geldi Türkiye'nin gündemine. Bayağı epey bir tartışıldı. Bence e, asıl noktalar tartışılmadı ama yine Türkiye gündeminde bayağı bir konuşuldu. E, fakat biz onların tabiriyle ötenazi değil de tam tersine yaşatmayı tercih edeceğiz. Ben bu konuda tüm Tarsus'ta yaşayan, bu bölgede yaşayan vatandaşlarımıza da bir çağrıda bulunacağım. Şimdi bir hazırlık içerisindeyiz. Projelerimiz bitti. Bu proje üzerinde ufak detaylar kaldı. Bu projeler, detaylar da bittikten sonra modül modül yapacağız biz bu işi. Bir alana çok köpek değil ama bir alana daha az sayıda köpek ve daha yaşanabilir şartlar oluşturacağız. Alanımız çok geniş. Tarsus Belediyesi bu konuda eli güçlü biraz. Alanı çok geniş olması bizim bu konuda biraz daha elimizi güçlendiriyor açıkçası. Vatandaşlarımıza şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki biz belediye olarak bunu yapacağız ama imkanımız doğrultusunda hepsini birdenbire karşılamamız mümkün değil. Bu anlamda böyle toplumsal bir e, sosyal proje, işte size alın size sosyal bir proje. Bu toplumsal sosyal projeyi hep birlikte gelin yapalım. Siz Tarsus Belediyesi'ne şartlı bağış yapın. Meclisimizden bu kararı çıkaralım. Bu karara istinaden belediyemize gelsinler, şartlı bağış yapsınlar. Biz de o bölgenin, o yapılan her bir bloğun üzerine adlarını koyalım. İşte bu vatandaşımız tarafından yapılmıştır diye. Aynı zamanda bunun bir yaklaşık maliyeti var. Her birinin yaklaşık maliyeti var. Bu yaklaşık maliyetleri şeffaf bir şekilde de sunacağız. Evet, bu arkadaşlar bu kadar yardım yaptılar. Kimisi bir lira koyar, kimisi bir milyon lira koyar. Bilemiyorum. Vatandaşın gönlünden ne koparsa bu anlamda bize bağış yaptıklarında şeffaf bir şekilde faturaları bir tarafta, yapılan hizmet bir tarafta göreceklerdir. Gönülleri rahat olsun. Ben Tarsus'ta yaşayan bütün vatandaşlarımıza, Mersin bölgemizde yaşayan bütün vatandaşlarımıza desteklerini istiyorum. Bu konuda bize destek olmalarını istiyorum.
Umut ediyorum bu, bu hızlı bir şekilde Tarsus bu konuyu gündeminden çıkaracaktır ve hayvanseverlerimiz de bu konuda akıllarında soru işareti kalmasın. Belediye başkanları herkesin belediye başkanıdır. Bu memlekette yaşayan bütün canlıların belediye başkanı olacağımı söyledim. O konuda da devam ediyorum.
Başkanım, siz Tarsus'ta sokak hayvanları meselesini aslında çözmüşsünüz. Ee, peki önünüzde başka bir problem var gibi görünüyor. E, ya da Tarsus'ta var mı asıl, bunu soralım. E, S G K borçları ile ilgili.
Bizim işletme iştiraklerimizden bir imar limited şirketimiz var. Orada beton santralimizin olduğu. Onun bir yapılandırılmış borcu var. Bir de yapılandırılmamış ama taksitlendirilmiş bir borç var. Orada taksitlerini günü gününe ödüyoruz. Ee, tabii ki e, orayla ilgili iletişime de geçtik. Gene biz biraz öngördük. Öngörerek e, hiç bu e, durumlar gelmeden, Türkiye kamuoyuna yansımadan biz ilgili kurum müdürlerimizle görüşme içerisindeydik bu konularla ilgili. Sadece TESKİ'de bir sorun yaşıyorduk. Mali e, Maliye Bakanlığı'na olan bir borcumuz vardı. Onunla ilgili muhtemelen bir bloke söz konusu olacak. Ama dediğim gibi evet bizi biraz e, daha zorlayacak ama olsun. E, bir enkaz edebiyatı yapmıyorum. En ufak bir bu konuda e, serzenişte bulunmak istemiyorum. Keşke yapılmasaydı. Doğru bulmuyorum. Çünkü Türkiye'de e, birçok firmaya e, bu anlamda imtiyaz sağlanırken bir kamu kurumuna bunun böyle yapılması, böyle uygulanması bence doğru değil. Doğru bir e, kamuoyunda da doğru bir intiba bırakmıyor. Yapanlara bu konuda mutlaka vatandaşımız günü saati geldiğinde faturayı kesecektir. O vatandaşımızın bileceği iş, benim karışabileceğim bir durum değil. Ama ben bu kamu, bu kurumu, bu kamu kurumunu e, hiç merak etmesinler, en güzel şekilde ida, idame ettireceğim. Onlara bu konuda hizmetlerde sorun çıkartmayacağız. Hatta aksama olmadan tam tersine daha da güzel bir şekilde hizmetlerimizi sergileyeceğiz. Ee, ama tabii ki e, TESKİ ile ilgili ufak bir e, bloke işlemi gerçekleşecek diye e, öngörüyoruz. Biz gece gündüz çalışıyoruz, hiç merak etmesin. Tarsus kamuoyu e, müsterih olsun, bana güvensin. Bu evlatlarına güvensinler.
Başkanım, e, bizi heyecanlandıran bir hizmet vardı, Sipilli. Şimdi gastronomiyle de oldukça ilgili olduğunuzu biliyoruz. Evet. E, Sipilli Çarşısı'nı ne bekliyor ilerleyen günlerde?
Evet, Siptilli Çarşımızı e, ilerleyen süreçte gastronomi anlamında bir şölen bekliyor. Orada bir e, lezzet şöleni olacak. Bir e, vatandaşlarımız memleketimize dair o bölgede e, bizim e, aslında yöresel yemeklerimizin de olduğu, aynı zamanda e, çok bilinen kültürümüzün ve kebabımızın, humusumuzun, lahmacunumuzun olduğu, aynı zamanda yöresel yemeklerimizin, işte e, yörüklerimizin yaptığı yüzük çorbasının, işte dövme pilavının, bulgur pilavının, e, bu, e, bulgur fasulye, e, kuru fasulyesinin e, yenebileceği, aynı zamanda Arap kültürümüzün bize e, katmış olduğu, işte ne bileyim e, analı kızlısının, e, şey, mercimekli köftesinin, gibi bu birçok üründe, yelpazede yiyeceklerimizin orada sergilenebileceği, yani bölgeye dair bütün de damak lezzetlerinin bir has orada sergileneceği bir alan yaratıyoruz. Burası Ekim-Kasım ayları gibi bitmiş olur. O aylara da zaten bizim de öngördüğümüz bir festival var. Büyükşehir Belediyesi ile onun düzenlediği, bizim de ortak olacağımız bir festivalimiz olacak. Oraya yetiştirmeye çalışıyoruz açıkçası. Burayla ilgili ben de çok umutluyum. Çok güzel işler olacak. Burada gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel bir memleket oluyor. Tarsus'ta kadınlarımızın gönül rahatlığıyla çıkıp gece geç saatlerde burada gelip bir arada oturabileceği, sohbet edebileceği güzel bir müzik eşliğinde kimsenin kimseye karışmadan özgürce orada hayatını idame edebileceği bir alan yaratıyoruz. Bu örnek olacaktır. Civar esnafına da gelir kapısı açacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.